Kamon Beybi! Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Cuphead adlı oyunu tanıtacağız.
Ne demek Cuphead lan?
Abi kap fincan demek, head de kafa demek.
Fincan Kafa! Çok güzel bir isimmiş.
Şu grafiklere bakar mısın abi? Çok güzel değil mi? Aynı bin dokuz yüz otuzlarda yapılan çizgi filmlere benziyor. Bunu yapan ekip yıllardır uğraşıyorlar bu oyun için.
Zeki, ben bu oyuna aşık oldum galiba. Böyle grafiğe can kurban.
Aynen abi, hiç böyle bir şey yapılmamıştı. Fiyatı da çok ucuz, otuz T L sadece.
Çok kolay bir oyuna benziyor.
Ya ya emin ol kolaydı. Son zamanların en zor oyunu abi. Millet Dark Souls ile kıyaslıyor. Sen ne diyorsun?
Ben ne dediğimi hiç bilmiyorum Zeki.
Neyse abi, bu oyunda Cuphead ve Mugman adlı iki karakteri yönetiyoruz. Bu iki karakterimiz bir gün gaza geliyorlar ve gazinoya gidiyorlar ve rulet masasına geçiyorlar. Sonra da yandaki zar kafalı adam ve iskeletlerle birlikte oynamaya başlıyorlar. İyice gaza geliyor bunlar. Sonra da mekanın sahibi olan şeytan geliyor.
Anam! Korktum lan!
Bunun üzerine şeytan da diyor ki son bir oyuna ne dersiniz gençler? Bunlar da hemen atlıyor. Şeytan eğer bu eli kazanırsanız gazinomdaki bütün para sizin olur. Fakat ben kazanırsam ruhlarınızı ele geçiririm diyor.
Oğlum yapmayın, etmeyin, durmasını bilin.
Bunlar da olsun anasını satayım ne olacak ki en fazla derler. Zarları atarlar fakat oyunu kaybedince şeytan birden masaya yumruğunu vurur ve artık ruhlarınız bana ait der. Bunlar da aman abicim götünü bokunu yiyeyim derler.
Ne iğrenç şeyler yiyor bunlar lan.
Şeytan da madem öyle size son bir teklifim var diyor. Dışarıda bana bir sürü borcu olan kişiye gidip senetlerimi tahsil ederseniz tekrar ruhlarınızı geri veririm sizlere der ve kıçlarına tekmeyi basıp mekandan dışarı atar. Bunun üzerine bizimkiler de koşa koşa ormana gelip dedelerine başvururlar.
Kettle dede! Bu adamı sinirlendirmeyin. Kafası attı mı çay pişirir vallahi.
Kettle dede ise oğlum çok büyük sıçtınız der. Sen de gir abi yanıma beraber oynayalım.
Oley! Bugün ben de oynuyorum.
Şimdi abi burası bölümlerin olduğu harita ekranı.
Bu elma kafalı kim oğlum?
Buradaki vatandaşlardan biri. Bir sürü böyle etrafta takılan tip var. Hepsinin kendine has bir hikayesi falan oluyor genelde. Gel şimdi de şurada bir shopping yapalım.
Oo, domuz abi.
Bak mesela burada da topladığın altınlarla özel silahlar ve güçler satın alabiliyorsun.
Kolay gelsin abi.
Hadi şimdi ilk oyun modu olan Run and Gun'a bir bakalım.
Yani ne demek o?
Run koşmak, gun da silah demek.
Yani kısaca kaç lan kaç, herif silah çekti demek oluyor değil mi?
E pek kısaca olmadı zaten. Neyse başlayalım hadi. Yalnız oyun harbi zor ha, dikkatli ol.
Ben hangisiyim Zeki? Arkadaki ağaç mı?
Hayır be, mavi adamsın sen.
Ha tamam. Odun gibi beklemeyin boş yere.
Aha! Öldüm Zeki! Hayalet oldum!
Dur abi, kurtardım seni.
Çok sağ ol evladım. Ama ben yine düştüm.
Ben de öldüm abi. Neyse hadi bir daha.
Of, çok hızlı oynuyoruz.
Hayır abi, ben hızlı sayıyorum. Aha yine öldük.
Zeki! Ben beceremiyorum bu oyunu.
Dur dur pes etme. Aha yine öldük. Bak vallahi bu son ha.
Zeki, ben bunun grafiklerine aldandım. Hayatımın hatasını yaptım.
Aha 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 vallahi geçiyorum.
Bravo lan! Niye eğilip kalkıyoruz Zeki böyle değişik değişik hareketler?
Bak şimdi de diğer bir oyun modu olan boss savaşlarına geçelim.
Geçelim anasını satayım.
İşte patates adam.
Kilosu iki lira olan bostan korkmam lan ben.
Dur abi, o kadar dibine gitme istersen.
Oh, ben gittim Zeki.
Sen yoksan ben de oynamam abi. Bir daha deneyeceğiz.
Zeki benim adam delirmiş. Baksana kendi kafasını içiyor. Oğlum böyle saçma şey mi olur?
Ben de donumu çekiyorum abi. Salla gitsin.
Aha şimdi de solucan atıyor üzerimize.
Çok salak tipli ya. Şuna bir bakar mısın?
Zeki ben yine hak yoluna yürüyorum.
Yettim abi. Bugün ölmeyeceksin.
Oo, ölümden döndüm resmen.
Aha şimdi de havuç çıktı.
Çok korkunç oğlum bu havuç.
Aynen abi, gözlüğe baksana. Tam psycho herif.
Zeki! Ben galiba hipnotize oluyorum. O gözler, o gözler! Zeki! Öldür çabuk şu havucu.
Tamam abi, süper atacağım şimdi. Bu oyunda öyle bir vuruş da var.
Yaşa be Zeki!
Hakladı keyfi abi. Gel şimdi diğer boss'a girelim.
Oo, vapurda kavga. Bayılırım.
Aha iki tane boss var aynı yerde.
Burası neresi? Maxim Gazinosu mu?
Eyvah! Herif pati çekmeye başladı abi. Zıpla hemen zıpla.
Senkronize zıplamada altın madalya alırız ha.
Şimdi sağlı sollu geliyorlar.
E, e, e. Alın lan. Kurbağadan korksak prensesi öpmezdik.
Ne alaka lan?
Bilmem, düşünmeden konuşuyorum Zeki. Zeki ben yine öldüm oğlum, kurtar beni.
Ah!
Sağ ol canım benim.
Oley be, yendik.
Oo, üçüncü köprüyü de yaptılar. Belediye çalışıyor.
Yürü abi gidelim.
Dur lan dur. Burada para tutan bir para var.
Aynen abi, bu oyunda böyle saçma sapan karakterler var. Bak mesela burada da bir tane balık tutan balık var.
Ee, bu devirde ekmek balığın ağzında.
Bak mesela buradaki mozolede ise hayalet görevleri var.
Oo, girelim bakalım.
Bak abi, buradaki amacımız etraftaki pembe hayaletleri bu ortadaki vazoya yaklaştırmamak.
Yürüyün gidin lan.
Yok abi, bağırarak değil, üzerlerine zıplayarak.
Oğlum hayaletin üzerine nasıl zıplayayım? İçinden geçerim.
Hayır abi, ileri deyip zıplamaya basacaksın. O zaman bütün pembe objelerin üzerine basabiliyorsun.
Oo, yaşlı hayalet geliyor. Ulan yaşlı hayalet mi olur? Çok saçmaymış.
Yani hayalet saçma değil ama yaşlı olması mı saçma?
Evet, adam zaten yaşlanmış, ölmüş, hayalet olmuş. Bir de üstüne hala adamı yaşlı yapıyorsunuz. Adam bir türlü belini doğrultamamış lan.
Tamam, bu görevi de hallettik. Şu altın tencereli teyzeyi de kurtardık.
Altın kalpli bir teyzemiz oluyor kendisi.
Abi son olarak da uçaklı bir boss moduna girelim.
Zeki ben yüksekten korkarım. Aşağıda beklesem olmaz mı?
Olmaz tabii ki de. Biz bir takımız.
Zeki hayır! İki metreden yukarı çıkamam ben.
Çok geç artık. Alın lan, alın.
Oğlum kim kime sıkıyor hiçbir şey anlamıyorum.
Aha, kadın dayanamadı, patladı.
O ne? Şimdi de boğa oldu. Kurban bayramından kaçmış bu Zeki. Yakalarsa affetmez ha.
Kafa atıyor ha, dikkat et.
Aa! Ben yine gittim Zeki.
Al abi, kurtardım ya, of.
Oğlum sen de kurtarıyor musun? Tokat mı atıyorsun belli değil.
Aha attı boynuzu, kurtar abi.
Aha! İlk defa seni kurtardım. Çok mutluyum.
Sağ ol abi. Aha şimdi de sen gittin.
<laughs> <laughs> Son anda lan Zeki. Helal olsun sana.
Kıçına tokadı bastım ama kusura bakma artık.
Oğlum iyice zorlaştı bu oyun. Delirmiş mi bu oyunu yapanlar?
Evet ya, ama millet delirmiş. YouTube'da bir sürü video var. Yok efendim bütün oyunu hiç can hakkı kaybetmeden bitirenler falan varmış. Millet çılgın vallahi.
Onlar benden de deli galiba.
Oh, bunu da geçtik.
Geçtik de ne oldu? Tahta basamak hediye ettiler.
Neyse arkadaşlar, Cuphead çok keyifli ama bir o kadar da saç baş yolduracak kadar zor bir oyun. Yılın oyunu olarak aday olursa da şaşırmayın. Neyse, haydi görüşmek üzere.